Ay çok geçmiş olsun teyzeciğim ya.
Sağ ol kuzum.
E niye gelip bizde kalmadınız gece?
Sen teyzeni hiç tanıyamamışım. Benim burnum yere düşse eğilip alır mıyım? Mağarada yatar kalkarım, gene de kimselere rahatsızlık vermem.
Ay aşk olsun Berrin. Biz kimse miyiz? O ne biçim laf öyle?
Neyse işte.
Polis ne diyor? Bulabilecekler miymiş yapanı?
Eldiven takmışlar. Parmak izi falan bulamadı polis. Araştıracağız diyorlar da yani benim pek bir umudum yok.
Hırsızın vasıfsızı da bizim eve giriyor. İnsan gibi gir eve, al ne alıyorsan birkaç eşya defol git. Evi niye yıkıyorsun?
Ya evde bir tek senle Nihal abla vardı değil mi? Ay ben olsam ölmüştüm korkudan teyze.
Biz de öldük, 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 dirildik. Davete geleydik bu korkuyu yaşamazdık. Ama neyse hadi eski defterleri açmayayım şimdi.
Veli sen tek başına halledemezsin bu işi. Şantiyeye git. İki tane adam al yanına. Oradaki malzemelerden çözersin.
Tamam Aziz Bey.
Bu pencerelerin kasalarının da değişmesi gerekir eniştem.
Tamam işte neyse halletsin Veli.
Mecbur böyle bir tadilata giriyoruz madem. Mutfak dolapları da çok yıprandıydı. Sizin rezidanslardan çıkma dolap varsa.
Berrin, dolap falan çıkarma Allah aşkına, hele şu işi bir halledelim.
Ay ablacığım çok geçmiş olsun.
Canım. Deliye döndük duyunca. Allah'tan size bir zarar vermediler.
Ucuz kurtulduk.
Böyle böyle aldılar aldılar savurdular yavrumu. Böyle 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 savurdular.
Çok geçmiş olsun. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Enişte, beni de durağa bırakır mısın? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu iş görüşmesine Aysel işe, içerisi ahır gibi. Berrin tek başına nasıl temizlesin bu evi?
Canım, ben Begüm'e söylerim, gelir sana yardım eder.
Yani olabilir evet.
Anne sen ne oldu da aldın?
Ha? Hiç. Öylesine.
Sen yaptırdın.
Ne?
Sen yaptırdın. Yüzüme bak. O itleri sen gönderdin değil mi? Ne emir verdin Aziz?
Kızı duvardan duvara vurun bebeği düşsün mü dedin?
Eğer öyle bir emir verseydim şu anda hastanede olurdun. Nasıl açıklayacaktın ailene?
Hiç vicdanın yok senin.
Var. Olduğu için şu anda düzgün bir kliniğe gidiyoruz. Niye anlamıyorsun? Ben senin de bu meseleden en az zararla kurtulmanı istiyorum. Meral'e mail atmak ne ya? Allah'tan inanmaz öyle şeylere. Güvenir bana.
Bugün kurtulacağım bebekten.
Güzel.